Tarımda plansızlık çiftçilerin hayatını alt üst ediyor. Niğde'de bir patates üreticisine kulak vereceğiz şimdi. Daha önce hayvancılıktan iflas eden vatandaş şansını patates üretiminde denedi ama yine zarar etti.
C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Niğde'de üreticilerin sorunlarını dinledi. Üretici Şaban Akkoyun nasıl battığını anlattı.
Bu sene elli beş dönüm patates, altı dönüm fasulyem vardı. Maliyeti bir milyon yüz bin lira. Benim alacağım, toplayacağım paranın hepsi beş yüz elli bin lira. Ve elimdeki nakit para sadece altında dursaydı Nisan ayından bu tarafa ve şu anda ben bir milyon üç yüz bin lira artıdaydım. Sadece paramı tutsaydım, kendim de gitseydim, orada burada çalışsaydım ben yine kârdaydım. Çalışa çalışa battık. Ah, bu toprakta battık. Bizim hakkımızı yiyene haramı zehiri zıkkım olsun. Çalışarak battım ben.
Üretici hiçbir kamu desteği alamadığını da ifade etti.
Hiçbir yerden destek almıyoruz. Bir lira desteğimiz yok bizim. Bizi hep kandırıyorlar. Gübre desteğiymiş, mazot desteği. Bir lira destek almadım. Girsinler sicilime baksın.
Şaban Akkoyun daha önce hayvancılıkta da aynı şekilde zarar etmiş.
İthal hayvan getirdim, battım. Diğer türlü hayvancılığa girdik, battık. Bir şap çıkar, devlet önlemini alamaz. Getirip aşısını yaptırmaz. Arkasından pazarları kapatır. Besiciler, bakanların çiftlikleri rekor kırar mal satmak için. Bizler burada çiftçiyi batırdınız. Batırdınız. Bundan sonra betonu yiyin. Beton yiyin bundan sonra.
Talihsiz vatandaş üretimden tamamen çekileceğini söyledi.
Namus şeref sözü veriyorum. Bu çiftçiliği bırakıyorum. Eken namerttir bundan sonra. Eken namerttir. Aha bu tarlaları falan bırakıyorum. Yeter. Bak, çalışa çalışa battık. Evet, bu ellerimiz çalışa çalışa batıyor.